Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfırdan Unity serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm neler yapmıştık bir hatırlamak gerekirse. Daha önceki bölümlerde bitirdiğimiz platformumuza karakterimiz bir engele değdiği zaman bir Game Over ekranı ekledik ve bir retry butonu ekledik. Artık karakterimiz değmemesi gereken bir yere değdiği zaman oyun baştan başlayabiliyordu. Şimdi bu bölümde aklımdaki şey e, sizlerle beraber bir skor sistemi kurmak. Bu karakterimiz altına ulaşırken toplaması gereken bir şeyler eklemek. Bunları da nasıl yapacağız? Öncelikle yeni bir kavram öğreneceğiz. Bu kavramın adı prefabs. Daha önce verebilirdim platformu oluştururken ama şu an vermeyi tercih ettim çünkü biraz daha Unity'ye alışmış olmanızı istedim. Prefabs. Buraya ben bir klasör oluşturacağım. Yeni bir klasör assets'in içindeyken bir folder oluşturacağım ve adına prefabs adını vereceğim. Ee, benim burada bir prefabs klasörüm var. Bunu ben bir sileyim. Tabii tekrar yeniden adlandırıp prefabs diyeyim. Şimdi nedir bu prefabs? Ee, şöyle arkadaşlar. Şimdi mesela biz dedik ya altın toplayacağız, elmas toplayacağız, herhangi bir şey toplayacağız. Nasıl toplayacağız bunu? Burada bizim bir sprite klasörümüzün içinde bir elmas var. Bakın bu elması şu an her zaman yaptığım gibi zemin içine yerleştiriyorum. Bu biraz büyük dedim. Boyutunu sıfır nokta üç yaptım. sıfır nokta üç böyle yaptım. Ve aşağı taşıdım. Bunun boyutu çok güzel oldu. Tam istediğim gibi. Ama ben bunları duplicate edip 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 durmak istemiyorum. Adını da hatta elmas dedim. Şimdi ben bunun içine kod koyacağım. Sonra duplicate edeceğim, duplicate edeceğim. Onların içine de kod koymam gerekecek. Tek tek bunu yapmak istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bizim şöyle bir şansımız var. Hatta kodlu versiyonunu yapalım önce. Scriptlerin içine geliyorum. Ee, bir score sayaç diye bir C Sharp dosyası oluşturuyorum. Ben bunu az önce oluşturdum videodan önce. Ee, sağ tıklayıp create deyip C Sharp script deyip adını score sayaç koydum. Elmasın içine geliyorum. Skor sayacı komponent olarak içine ekliyorum. Şimdi ne yapacağım? Yukarıya prefab klasörüm içine geldim. Elması tutup klasörün içine çekiyorum.
Ha, elmas prefab asset oldu burada. İçinde skor sayacım da var. Ben şimdi bunu gelip buraya koysam, böyle koysam. Bakın hepsinin içinde skor sayaç var olmuş oldu. Neden yapıyorum bunu? Şimdi biz bu bölümde şu ana kadar sizle ne yaptık buraya kadar? Önceki bölümlerde. Bir objeyi seçtik. Ctrl D ile duplicate ettik. Klonladık onu. Ama biz birkaç bölüm sonra belki ya da bir önümüzdeki bölümde yeni bir sahne oluşturacağız. Yeni bir sahneye geçtiğimiz zaman sahne bomboş olacak. Ve biz her şeyi tekrardan yeniden boyutlandırmak bizim için zaman israfı. O yüzden bu prefab kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz mesela? Daha önce yaptıklarımızdan birini örnek verelim. Mesela şu ilk oluşturduğumuz zemin adını yeşil zemin olarak değiştirsem ben. Sonra bunu tutsam şöyle buraya yerleştirsem. Bu bir benim bir prefab'im olsa. Bakın o kadar çekiyor ki hani collider'ını getiriyor. Hani her şeyini getiriyor. Mesela bu yeşil zemini alıp zemin içindeki bir yere yerleştirdiğim zaman bakın buraya yerleştirmişim. Çünkü konumunu da direkt e, transformunu da kopyalıyor. Evet, istediğimiz şey buydu. Devam edelim. İlk aşamayı tamamladık. Prefab'imizi oluşturduk. Şimdi bu bize kolaylık olsun diye yapmıştık bunu. Ee, bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bütün elmaslarımızın içine biz skor sayaç dosyamızı yerleştirmiştik. Şöyle bir şey yapacağız. Mesela şimdilik bu elmasları biz bir silelim. Elmas prefab'in içine geldiğim zaman prefab'ı açıyorum bakın. Open dedim prefab'in içinde. Untagged diyor. Bunun tagini elmas olarak değiştiriyorum. Ben eklemişim tag'i. Siz de add tag diyerek ekleyebilirsiniz tekrardan. Elmas tagini işaretledim. Buradan geri dönüyorum bakın. Ctrl S yapıyorum. Elmasımı ekliyorum. Bir tane daha ekliyorum. Bir tane daha ekliyorum. Bakalım hepsinin tag'i elmas. Hepsini tek tek tag vermekten daha kolay. Biz ne yapmıştık ilk bölümlerde? Hepsini tek tek tıklamıştım ben. Tagini engel diye değiştirmiştim. Artık böyle uğraşmamıza gerek yok. Bunları da şöyle açık bir şekilde yerleştirelim. Birazdan ihtiyacımız olur. Evet, bunları yerleştirdik. Peki bizde başka ne lazım? Şimdi biz bir skor toplayacağız malum. Bu skoru toplarken bizim bir skorun gözüktüğü yere ihtiyacımız var. Bunu da U I diyorum. Bakın U I dedim. Aşağıda siz burada da görebilirsiniz. Text. Yalnızca text olan bir textimiz var. Text Mesh Pro yapanlar da var ama ben düz text yapmayı daha çok seviyorum. Bir text oluşturacağım. Adını da ben Text olarak kalabilir ya şu an. Text olarak kalsın. Başladığında sıfır olarak gözüksün sayacımızın. Bold olsun. Ortalanmış olsun. Pardon, sağa yatık olsun. Ortalanmış olsun. Rengi de koyu bir siyah olsun. Konumunu ayarlayalım. Text'in. Böyle biraz geri gelelim. Text'in konumunu da şöyle sağ üst haline getirelim. Canvas'ın sağ üstü. Bunu biraz büyütelim. Çünkü e, sayılardan dolayı bazen sığmayabiliyor. Çünkü font size'ını on dört değil otuz iki yapmayı düşünüyorum. Evet, bir tık büyütelim. Böyle bu şekilde. Büyütelim. Ctrl S diyorum. Bakın burada bir sağ üstte bir sıfır yazısı, bir text'i gelmiş bulunmakta. Peki şimdi ne yapacağız? Asıl işimiz şimdi başlıyor. Scriptlere giriyoruz. Oluşturduğumuz skor sayaç scriptini açıyoruz. Zıp zıp scriptimiz de burada. Şimdi önce aşama aşama gidelim. Zıp zıpa girdim. Ee, burada bizim void on collision'ımız vardı. Hani eğer herhangi bir şey değdiyse ne yapacağına dair. Bu fonksiyonu ben bir kopyalıyorum. Tekrar yazmaktan şu an üşendim. Engel demiyorum da buna. Şu an elmas diyorum. Evet. Elmas dedim. Bir de şunu diyelim. Elmas dedik ya. Debug diyelim. Nokta log parantez açtım. Toplandı diyelim. Bakalım fonksiyonumuz çalışıyor mu? Bu ne işe yarıyor? Eğer dedik çarpıştığımız şeyin tagı elmas ise debug log toplandı. Debug log dediğimiz şey bizim oyunun içindeki şurada bir konsolumuz var bakın. Sizin şu an çok sık görmediğiniz bir şey. Size göstermedim. Burada bir konsolumuz var. Bu konsola biz bir log yazdıracağız. Yani bir bize mesaj vermesini istiyorum. Toplandı mesajını vermesini istiyorum. Bakalım neler olacak. Şu an toplamayacak. Ekranda duracak. Sadece buraya ben toplandı yazmasını istiyorum. Bakalım yazacak mı? Yazmadı. Neden yazmadı? Çünkü çünkü bir şey atladık. Bir şeyi unuttuk. Projeye tekrar dönüyorum. Ee, zeminin içinde biz tekrar ben bu elmasları sileceğim. Neden sileceğim? Çünkü asset'in içinde, prefab'in içindeki elmasımıza bir şey daha ekleyeceğiz. Open diyorum prefab'e. Add component diyorum. Bir adet e, box collider ekleyeceğim.
Evet. Bakalım. Şimdi bir ekleyelim elmasımızı. Bu elmasın bir collider'ını görmek istersem ben göremiyorum. Neden göremiyorum? Böyle tabi scene'deyken görebilirim. O game'deyken görmemem çok normal. Gördüğümüz gibi burada bir collider'ımız oluşmuş oldu. Şimdi biz bunu bir game'e gelelim. Pardon, scene'e gelip şöyle sahnemize tam olarak geri dönelim. Bir duplicate edelim şunu tekrardan. Elması. Sayısını arttıralım. Yan yana bir getirelim. Bakın tagleri elmas. Ctrl S diyorum tekrardan. Bir de şimdi deneyelim. Bakalım bu sefer olacak mı? Az önce D C bir collider yoktu. Tabii ki olmayacaktı. Bakalım şimdi. Hop, toplandı. Bakın görüyor musunuz? Toplandı. Konsoluna bana bunu yazdı. Güzel. İstediğimiz şey şu an için buydu. Demek ki çalışıyor fonksiyonumuz. Tamam. O zaman debug log toplandı demeyelim de ne diyelim? Şöyle bir şey yapalım. Destroy edelim biz bu arkadaşı. Destroy. Parantez içinde diyelim. Ee, collision, collision nokta game object diyelim. Evet. Kaydedelim. Bakalım çalışacak mı? Umarım kodu yanlış hatırlamıyorum. Çarpışılan objeyi destroy et demek istedim. Dediğim anda bunu destroy etti, destroy etti, destroy etti. Evet, hepsini destroy ediyor. Şimdi biraz işin karışmaya başladığı noktalara yaklaşıyoruz. Skor sayıcımıza geldik. Skor sayıcımızın içinde yukarıya biz bir tanım yapacağız. Bir text tanımlamadan önce e, bir kütüphane eklememiz gerekiyor. Using Unity Engine nokta U I, bir U I kütüphanesini ekledik. Buraya biz text diyeceğiz. Hayır, text diyeceğiz. Adını da ben text vereceğim yine. Text, text diyeceğim. İndim aşağıya, bir public static bir integer değer atayacağım. Ona da elmas amount diyeceğim. Elmas miktarı diyeceğim. Buna score da diyebilirsiniz. İstediğiniz diyebilirsiniz. Ee, ve diyeceğim ki text eşittir. Şu an start'ın içine yazıyorum bakın. Her oyun başladığında şu yaptım, şu kodu yapmasını istiyorum tekrardan. Her oyuna girdiğimde bunu ilk iş bunu yapmasını istiyorum. Get component Text. Her oyun başladığında bizim text'imizi text komponenti olarak arayıp oyunun içinde bulup eşlemesini istiyorum. Sürükle bırak yapmıyorum da oyun kendisi bulacak benim text komponentimi. Ardından update'in içine geliyorum. Update'in içine diyeceğim ki text nokta text eşittir e, elmas amount nokta toString parantez açıp kapatacağım. Bu ne işe yarıyor? Benim text'imin burada çektiği text'in içine elmas amount'u string olarak geçirecek. Biraz karışık oldu. Neden böyle oldu? Şöyle düşünün. Makine dili e, bizim topladığımız sayıyı aslında kendi içinde farklı bir dilde integer değer olarak da atıyor. Text'in içine o integer değeri yazamıyoruz. String'e dönüştürmesini istiyorum. Elmas amount'u string'e dönüştürmesini istiyorum içine yazarak. Kaydediyorum. Tabii o bize yetmiyor. Ne yapacağız bir de? Bir de ne yapacağız? Ee, şöyle bir şey yapacağız. Şöyle yapacağız. Ee, zıp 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 script'in içine geleceğiz. Diyeceğiz ki score sayaç nokta score sayaç nokta dediğim anda score sayaç C Sharp dosyasını arayıp buluyor. Elmas amount içindeki elmas değerine eriştim. Artı eşittir bir deyip noktalı virgülümü koyacağım. Bu benim score sayaç scriptimin içindeki elmas amount değerimi arayıp bulacak, üstüne bir ekleyecek. Her elmas tagli bir şeyle çarpıştığımda. Çok güzel. Şimdi Unity'mize dönelim. Gelelim şu bizim textimizin içine textimizin içine assetlerdeki, scriptlerdeki score sayacı ekleyelim. Ctrl S diyelim. Elmaslarımızın içine zaten evet. Şu an bu yaptığımdan emin değilim. Bir deneyelim. Bir yerde bir hata yapıyor olabiliriz. Bir yerde bir hata yaptık. Yaptık. Yaptığımız hata da şuydu. Ee, az önce prefab'in içine yanlış bir şey ekledik. En başta yaptığımız elmasların içine score sayaç eklememiz gereksizdi. Hatalıydı. O yüzden bu hatayı. E, remove ediyorum bunu. Tekrar Ctrl S diyorum.
Bakalım şu an, evet, bakın çok güzel bir şekilde çalıştı kodum. Sıfırlanmıyor. Bunu da sıfırlayacağız. Ee, peki ne yaptık? Bir hatırlayalım. En baştan düzgün bir şekilde anlatıyoruz. Prefab oluşturduk. Prefab'den de hatta silelim. Şu an prefab'in içine gelelim. Elmas script'in içine open edip şu e, scroll sayacımızı bir remove edelim. Buna ihtiyacımız yok. Kaydedelim bunu. Geri gelelim. Şimdi biz ne yaptık? Prefab oluşturduk elmasları. Güzel. Cepte. Asset'ler içine iki, bir adet script yazdık. Bir score sayaç script yazdık. Bir de zıp zıp script için değişiklik yaptık. Score sayaç script'inde ne yaptık? Bir text oluşturduk. Oyun başladığında otomatik olarak o text'i e, tanımasını sağladık start'ın içine bunu yazarak. Update'in içine ve bir e, elmas amount oluşturduk. Public erişilebilir bir integer değer dedik buna. Ve update'in içinde dedik ki text'in içine elmasın amount, yani elmas amount'u string'e dönüştürüp yaz. Tekrar tekrar bunu yazmasını istedik. Tamam. Zıp zıp script'te ne yaptık? Dedik ki eğer dedik çarpıştığım şeyin tag'i elmassa score sayaç script'inin içindeki elmas amount'unu bir arttır. Güzel. Ve dedik ki destroy et neyi? Çarpıştığım game object'i. Okey. Sonra ne yaptık? Text'in içine score sayaç script'ini ekledik. Güzel. Bu kadar. Bundan sonra oyunu başlatıyorum. Elması topladığımda bir oldu. Topladım iki oldu. Topladım üç oldu. Artık elmaslarımızı toplayabilir olduk. Bu bizim skorumuzu sağlamış oldu. Bunu telefon hafızasına kaybet, kaydetmeyi anlatacağım. Ama onu bu bölüm yapmayı düşünmüyorum. Ee, önümüzdeki bölümde o kodu anlatırız. Ee, o da çok kritik bir bölüm. Aslında pek çok şey için kullanabileceğiniz Player Prefs. Yani aslında kullanıcı tercihleri, kullanıcının hafızasına, telefonun hafızasına kaydedeceğimiz, oraya erişeceğimiz bir bölüm olacak. Çok kritik bir bölüm olacak. Ee, kaç dakikamız olmuş? Ona da bakalım. on yedi dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.